Nasıl gidiyor hayat?
Şükür.
Ne iş yapıyorsun?
Araba kiralama işi yapıyorum.
Felahiye'de mi?
Kayseri'de.
Felahiye'de iş olmadığı için Kayseri'ye yerleşti.
Çünkü niye ben onu söyleyeceğim. Felahiye'de şimdi bakıyorum kovboy filmlerindeki ıı, ıssız kasabalar gibi fazla nüfus yok, kalmadı. Tabii göç var. E, iş yeri olmayınca, e, çalışacak yerler olmayınca insanlar ister istemez ekmeğinin peşine düşüyor.
İzzet abinin yeri var. Kış boyu kapalı. Yazın çalışıyor üç ay.
İzzet abi ne iş yapıyorsun sen?
Oto yıkama işi yapıyoruz.
Burada.
He.
E, yazın işte Almancılar gelirse yıkıyor.
Aynen öyle. Üç ay.
Yoksa yok.
Üç aylık bir işimiz oluyor yani. Başka da olmuyor.
Onun dışında yok.
Hı.
Nasıl görüyorsunuz? Son zamanlarda hele son bir haftada şu dolardı, euroydu, altındı.
Vallahi millet nasıl biliyorsa biz de öyle biliyoruz.
Hı hı.
Aklı yetenler nasıl biliyorsa biz cahiller de öyle biliyoruz diyelim yani.
Estağfurullah ya.
Ya yaşantımız köy yerlerinde, kırsal bölgelerde nasıl olabilir ki?
Yaşantı...
Değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Hı hı. Yine de şükrediyoruz.
Sosyal hayat.
Ne?
Yani işte yapacak bir şey yok.
Allah'ımıza şükrediyoruz. Bulursak yiyoruz, bulmazsak yatıyoruz.
Bulursak yiyoruz.
He, bulmazsak yatıyoruz. Ama yine de şükrediyoruz. Dört tane araba, iki tane halı yıkarsak çok güzel bir geçimimiz de oluyor. İş bulursak.
Bu iş bulursa.
He. Orası.
İnsanlar gelir.
Aynı zamanda müzisyenim, düğün işleri olursa da düğünlere falan gidiyorum.
Bu pandemide de o da bittiydi bir ara.
O da bittiydi. İki sene yattık ya.
İki sene yattı.
Ya.
Çoğu müzisyen Kayseri'de de onların yerlerine falan da gittim. Çok üzücü. Ee, çaldıkları müzik aletlerini bile sattılar.
Evet, evet, evet başkanım.
Yani çok çok acı yani.
Sattılar.
Kolay değil.
Evet, doğru.
Allah kolaylık versin.
Amin, amin.
Yani görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi sizler de sağ olun.
Hadi.
Teşekkür ettim.